Arkadaşlar bugün sizlere yani Roblox kodlarını illa inşallah olur. Neyse. Anam şimdi burası home ya. Yani şimdi buraya Roblox Roblox promo promo kod yazıyorsunuz ya da kod da olur. Şuraya giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz kesinlikle. Hmm. Evet, bakalım ne verecek. Şimdi şuraya ben şöyle yapayım. Şimdi ben kullanıyorum. Şimdi bir tanesi beer. Beer Beer stylish. Ne? Galiba bu olmadı. Ben diğerini yapayım. Tamam. Ee, Floating. Bir saniye. Fashion Fox. Tazmin etmek. Neden ama? Galiba arkadaşlar ayın iki bin biz Nisan ayındayız değil mi? Şimdi hemen gidiyorum. Bakalım. Şimdi hemen şey ama ana ben ne yapıyorum ya? Roblox sene iki bin yirmi yazıyorum. Bir saniye, Game Info'dan galiba oradan Roblox promo code. Galiba ben size istiyorum. Pro Game Goods. Oradan bakacağız.
Şimdi bakıyorum working. Of be. April iki bin yirmi tamam. Egg Hunt iki bin yirmi. Roblox Hat. Ha, bunu biliyorum. Code goes here. Code. Şimdi onu gireceğim. Dın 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 dın. Ama inşallah. Şimdi um, kod lan niye olmuyor? Go here. Here. Bam bam bam. Tamam, ben ben ne yapıyorum bilmiyorum. Bakalım. Listesine bakacağım. Egg Hunt. Egg Hunt'u deneyeceğim. Lütfen olsun, olmazsa vallahi çıldırırım. Onu söyleyeyim. Egg Hunt, Egg Hunt. Bırırırırırı, bırırırı. Bir saniye şuradan. Anam lan. Egg. Lan niye olmuyor? Ya neden ama? Allah Allah. Hmm. Neden olmuyor? Tamam, neden olmuyor? Onu söyleyeyim, neden olmuyor? Neyse, bu çok saçma bir video. Bla bla bla. Hmm, tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay ponçikler.